Ufuk çizgisinde sonsuz bir mavi ve sürekli değişen kum tepeleri dışında çevrede görebileceğiniz başka bir şey yoktur. Zihnim temizlenir ve boşluklar oluşur. Zamanla sıradanlaşan algımı şaşırtmak için buna benzer yerlere gelirim. Değişime inanırım. Değişerek gelişirim. Ağaçlar da her mevsim değişir ve yenilenirler. Onların yenilenmelerini ve çevrelerini nasıl değiştirdiklerini izlerim. Her ağacın dokusunun farklı olması bendeki tasarım sürecini yeniler ve yeni tasarımlar peşinde koşmama sebep olur. Ağaçlardaki bu mükemmel uyum tasarladığım ürün ve mekanlarda görülür. Ceviz ağacı en yakın hissettiğim ağaçtır. Ondaki sert ve siyah renkler beni heyecanlandırır. Önce kendimi, sonra doğayı tanır ve hislerimle bir bağ kurarım. Doğayı tanımam, insan ve isteklerini kolay anlamamı sağlar. Zihnimin doğa ve insan ile olan bu birlikteliği tasarımlarıma özellik katar. Aynı yerlere farklı zamanlarda gelirim. Doğa sürprizlerle dolu, sürekli yenilenir ve keşfedilmeyi bekler. Ağaçlar renk değiştirir, dalgalar büyür, küçülür. Bu değişimleri gözlemlemek zihnimdeki boşluğu oluşturmamı sağlar. Beni yeniler. Her insan gibi her coğrafyada farklıdır. Doğanın hediyelerini araştırıp bulmak gerekir. Güçlü dalgalardan geriye kalan yuvarlak köşesi taşlar mükemmel formun oluşumunu anlatır. Atölye, zihinsel doymuşluğumun dışa vurumudur. Zihinsel olarak rahatladığım, sarımlarımı çözümlediğim yerdir. Malzemenin dokusunu, rengini, büyüklüğünü hissettiğim en yakın yerdir. Doğadan esinlenerek benzersiz formları modern formlara dönüştürür, malzemeyi hisseder ve ona dokunurum. Şimdi malzeme ile karşılıklı anlaşma zamanıdır. Atölye, tasarım ve formlara ne kadar ulaşacağımı göreceğim bir ringdir. Önlüğü giyip uygulamaya başladığımda bana ait dokunuşlar malzemeye geçer. Tasarım ürünlerimin en önemli özelliklerinden birisi budur ve rahatlıkla görülür. Doğa ve insan arasındaki mükemmellik anlayışı farklıdır. Hiçbir şeyin mükemmel olmadığını düşünüyorum. Mükemmelliği kusurlarda ararım. Bir ağacın çatlamasında, budaklarında, metalin korozyonunda. Kusurlar gerçektir. Onlar güzel olanın tamamlayıcısıdır.
İç mimar ve ürün tasarımcısı olarak tercih ediliyor olmam beni onurlandırıyor ve besliyor. Özgürce ve istediğim gibi anlatım dilimi bulmayı biliyorum. Düşündüğüm şeyleri yapabilmek, daima kendime yakın kalmak iyi hissetmemi sağlıyor. Bir mobilyadan ziyade ikonik şeyler yapmaya çalışıyorum. Ürünlerime ruhumdan bir şeyler katmanın ve yapabiliyor olmanın müthiş hazzını yaşıyorum.